Naim ikinci hakkı silkme. yüz seksen kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve yüz seksen kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden silkme ve toplamda.
Son yüzyılın en güçlü adamı, namı diğer Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nu tanıyacağız. Niye size Naim Süleymanoğlu'nu tanıtmak istiyorum? Çünkü Naim Süleymanoğlu, yani sadece halterci olduğu için veya çok güçlü olduğu için değil. Naim Süleymanoğlu o dönemdeki Türkler için, Türkiye için çok fazla şey yapmış, çok fazla fedakarlık almış üstüne bir insan. Ee, buyurun başlayalım. Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğmuş. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğmuş. Haltere başladığında ise tarih bin dokuz yüz yetmiş yedi. Yani sadece on yaşında haltere başladığında. Normalde haltere başlamanın yaşı on beş veyahut on altıdır. Ama Naim Süleymanoğlu on beş yaşındayken Brezilya'da iki tane altın madalya kazandı. Yani normalde yaşıtları daha henüz haltere yeni başlarken, halteri yeni tutarken o altın madalya getiriyordu Bulgaristan'a. Sonra e, Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz seksen dört yılında Türklerin ismini değiştirme gibi bir kanun çıkarttı Bulgaristan. Türkleri asimile etmeye çalışıyordu. İşte Türkçe dersini kaldırdı Türk şeylerden, okullardan, müfredatlardan. Pasaportlarında Türk, Türk yerine Bulgaristan Müslümanı yazıyordu artık. Yani bildiğiniz Bulgaristan'daki Türkler asimile ediyor, ediliyordu. bin dokuz yüz seksen dört yılında da hepsinin ismi değiştirildi. Na, e, Naim Süleymanoğlu'nun ismi Naum Şalamanov oldu. E, bunu kendisi başarıları için davet edildiği bir kutlama töreni tarzında bir bele, kendi belediyesinin kutlama tarzındaki bir töreninde öğrendi. Kendisine yeni kimliği verildi. Almak zorunda kaldı tabii ki, yapacağı bir şey yok. Sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında bin dokuz yüz seksen altı yılında e, Avustralya'ya dünya şampiyonasına gitti. Orada e, tabii her dünya şampiyonasına gitmesinde kırdığı gibi yeni bir dünya rekoru kırmıştı. E, Naim Süleymanoğlu dünya rekoru, yeni dünya rekorunu kırdıktan sonra işte Bulgarlar gayet mutlu bir şekilde kutlamalarını falan yapıyorlar. Naim Süleymanoğlu'nu bir akşam yemeğine davet ediyorlar. Naim Süleymanoğlu akşam yemeğine gidiyor. Giderken yani orada tüm e, dünya şampiyonası boyunca onu daima takip eden, onunla iletişime geçen, onunla daima konuşan bir Türk ailesi var. Hep hep onunla iletişim halindeler. Hani ya bak işte biz Türk'üz falan tarzında şeyler söylüyorlar. Onu ikna etmeye çalışıyorlar kaçması için.
Çünkü tüm Türkler baskı altında. Türkler Bulgaristan'da katlediliyor ve bir tane gazeteci bile bunu çekmiyor. Dünyanın haberi yok. Dünya bilmiyor Bulgaristan'da yapılan şeyler. Şeylerden kimsenin haberi yok. Ee, Naim Süleymanoğlu bu durumdan çok rahatsız ama elinden hiçbir şey gelmiyor. Çünkü bir sürü Bulgaristan özel e, bizim MİT'imiz veya Rusların K G B tarzında bir örgütü var Bulgaristan'ın. Oradaki ajanlar tarafından daima takip ediliyor. Polisler var bizzat birebir e, takipteler Naim Süleymanoğlu'nu. Naim Süleymanoğlu'nun odasında Bulgar veya Türk kalması bile yasak. Bir polis kalıyor onun odasında. Herkes iki kişilik, üçer kişilik odalarda kalırken Naim Süleymanoğlu bir polisle beraber yatıyor. Her şey kaçmaması için. Sonra Türk aileyle, aileyle konuşmaya başlıyor, iletişime geçiyor. Türk aile diyor ki seni akşam yemeğine davet edecek, edecekler. Akşam yemeğinde herkes içmişken gece yarısı arka kapıdan, mutfaktan kaçacaksın. Arabanın kapısını açacağız, bineceksin, basacağız gideceğiz. Yakalanmazsak kurtuldun. Yakalanırsak sana zaten bir şey yapamazlar diyorlar. Olan bize olur diyorlar. Naim Süleymanoğlu tabii e, bu tabii o zamanlar Naum Şalomonov. E, tabii o zamanlar büyük fedakarlık karşısında ne diyeceğini bilemiyor ve kabul ediyor. Kendisini iki kişi bu aile e, ailenin tanıdıkları var işte iki kişi. Birisi bu ailenin üyesi, birisi de onun arkadaşı. İki kişi kaçıracaklar Naim Süleymanoğlu'nu bu akşam yemeğinden. Bir kişi oradaki sivil polisleri oyalarken Naim Süleymanoğlu arka kapıdan, mutfaktan kaçıyor. O kendisini bekleyen bir kişinin arabasına biniyor. Ee, oradan kaçıp gidiyorlar. Naim Süleymanoğlu için e, artık özgürlüğün kapısı açılmış gibi bir şey oluyor. Onun için iş bitmiş oluyor. Kaçıyorlar ama henüz hiçbir şey bitmemiş. Polisler peşlerine düşüyor. Ee, Naim Süleymanoğlu ve yanındaki arkadaşları iki kişi uzun süre kaçıyorlar. En son polisler onların e, yerlerini kaybediyorlar. Başka bir Türk ailenin arabasına Naim Süleymanoğlu bindiriliyor. Bu sefer başka bir arabayla kaçmaya başlıyor. Polisler birinci arabayı gördüğü için ikinci arabadan haberleri yok. İkinci arabanın ailesi onu bir eve götürüyor ve daima Avustralya'daki Türk Büyükelçiliğini aramaya başlıyorlar. Arıyorlar arıyorlar işte alın bizi şöyle böyle, bir türlü kabul etmiyor Türk Büyükelçiliği. E, alamayız, olmaz veya çıkmıyor telefonlarına. Bir sürü sıkıntı var ama bir türlü götüremiyorlar. E, araba tahsis edilemeyeceğini söylüyor. Üzgünüm diyor, size araba tahsis edemeyiz diyor Türk Büyükelçiliği. Gelecekseniz kendiniz gelin ama o arada dışarı çıkmak ölüm gibi bir şey. Hani çıkamazsınız. Sonra Turgut Özal'la görüşüyor oradaki aile. Turgut Özal bir araba tahsis edilmesi konusunda tamam diyor, kabul ediyoruz diyor. Ee, bir araba tahsis ediyorlar Naim Süleymanoğlu'na.
Naim Süleymanoğlu'nu alıyorlar, kaçırıyorlar, Türk Büyükelçiliğine getiriyorlar. Avustralya'dan İngiltere'ye, Londra'ya uçuyorlar. Londra'da e, oradaki üç tane Türk yetkiliyle beraber bir tane İngiliz hakem, üç tane de Bulgar yetkili Naim Süleymanoğlu ile görüşme ayarlıyorlar. Naim Süleymanoğlu ile görüşecekler. Diyor ki Bulgarlar, onlar seni kaçırdılar değil mi diyorlar Naim Süleymanoğlu'na. Naim Süleymanoğlu hayır diyor. Ben kendi isteğimle geldim. İngiliz hakem tamam diyor. Adam kendi isteğiyle gelmiş. Salıyoruz Naim Süleymanoğlu. Naim Süleymanoğlu salınıyor. Uçakla Türkiye'ye uçacak ama şöyle bir sıkıntı da var. Geçeceği yerde ya Sovyet Rusya'nın topraklarından geçecek, ya Bulgaristan topraklarından geçecek, ya da Yunanistan'dan geçecek. Bulgaristan şıkkı doğrudan eleniyor zaten. Çünkü Bulgaristan e, Naim Süleymanoğlu'nu almak için uçağı düşürür bile. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Onun için Bulgaristan şıkkını doğrudan eliyorlar. E, Sovyet Rusya da aynı şeyi yapar. Onun da ne yapacağı belli olmaz. Mecburen Yunanistan'a kalıyoruz. Yunanistan çünkü Naim Süleymanoğlu'nu alıp Bulgarlara vermez. O daha Amerikan yanlısı bir ülke. Ee, Bulgaristan Sovyet Rusya yanlısı bir ülke. Onun için Bulgarlara vermez ama Naim Süleymanoğlu'nu alıp bize karşı koz olarak kullanma riski de var. Yani bir sıkıntıyı kapatıyor Naim Süleymanoğlu, öbürü açılıyor. Aynı zamanda Türk yetkililerin de muhteşem bir çabası var. Muhteşem bir çabası var. Hani pek öyle azımsanacak bir çaba değil bu. Sonra Türk uçağı e, Yunan semalarına gir- giriş yapıyor. Yunan semalarına giriş yaptıktan sonra hayalet uçuş gerçekleştirmeye başlıyor. Hayalet uçuş şu. Tüm radarlarınızı, e, telsizlerinizi, dışarı sinyal verebilecek her türlü cihazınızı kapatıyorsunuz. Kör uçuş yapıyorsunuz. Körsünüz yani artık. Hiçbir şey görmüyorsunuz dışarıdan. Karşınıza bir uçak da çıkabilir. Hiç ne olacağı hiç belli olmaz. Ama e, karşı tarafta radarlarında sizi göremiyor. Çünkü hayaletsiniz artık. Şöyle bir risk var. Yunan savaş uçakları F dörtler, avcı uçakları eğer ki bu uçağı görürlerse düşürecekler. Tabii şükürler olsun o Yunan F dörtleri e, bu Naim Süleymanoğlu'nun uçağını yakalayamıyorlar, fark etmiyorlar.
Sizi selamlıyoruz. Memlekete, ana vatana, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına hoş geldiniz. Ben Filo Komutanı Yarbay Eren Bülbül. Yaklaşık otuz beş dakika sonra sizi sağ salim Ankara Mürtet Havalimanı'na ulaştıracağız. Sizi bağrına basmak için bekleyen halkımızla buluşturacağız.
Yapıyorlar havalimanına. E, Naim Süleymanoğlu'nun ilk istediği şey bir basın toplantısı. Ben diyor basın toplantısı yapmak istiyorum. Çünkü Naim Süleymanoğlu'nun başından beri aklında Bulgaristan'daki Türkleri kurtarmak var. Geliyor, e, başlıyor basın toplantısında konuşmaya işte. Turgut Özal'ın da bir Türkçeden Türkçe'ye çevirisi var.
Adımı değiştirdiler iki yıl. Sene.
Türkiye'ye gelmeden evvel iki yıl evvel adımı değiştirdiler, öyle değil mi?
Evet. O zamandan beri plan yapardım.
Evet, onu diyor.
Ne yap, ne yapayım, ne yap gelen Türkiye.
O zamandan beri plan yapıyordum. Nasıl geleyim diye Türkiye'ye diyor.
İki sene geçti, planım ayın yedisinde akşamla Türk arkadaşlarım yardım ettiler.
Avustralya'da değil mi?
Avustralya'da, Melbourne'da, restoranda.
Restoranda yardım ettiler.
<laughs> Ee, başlıyor anlatmaya. İşte e, bir de şöyle zulmediyorlar, bir de bunları yapıyorlar, şunları yapıyorlar. Anlattıkça anlatıyor. Büyük bir e, yankı beklerken akşam Alman, Fransız, e, İngiliz, Amerikan gazetelerini kendi odasına istiyor. Alıyor gazeteleri, başlıyor incelemeye. İnceliyor ama hiçbir gazetede bu basın toplantısına yer verilmemiş. Kimse Bulgarlara, Bulgar, Bulgaristan'daki Türklere hala daha konuşmuyor. Kimsenin hala daha haberi yok. Naim Süleymanoğlu yıkılıyor. Madem diyor böyle haber olamadık, bin dokuz yüz seksen sekiz olimpiyatlarına katılırız. Buradaki basın toplantısında geniş çapta insanların her hepsi duyar beni. Bunu düşünüyor. Geçiyor, e, başlıyor bin dokuz yüz seksen yedi yılında çalışmaya. Olimpiyatlara çalışmaya başlıyor. Çalıştıkça çalışıyor ama bir gece çok yoğun bir şekilde kusarak e, uyanıyor o gecenin sabahına. Çok fazla kusuyor. Deli gibi terliyor. Bir doktora görünüyor. E, doktor diyor ki sende dizanteri var. Dizanteri olmuş. Zaten kötü bir, bir yer tahsis edilmiş. Yani küçük bir spor salonu. Kalacak yeri yine hala kötü, hijyensiz bir yer. Orada e, Naim Süleymanoğlu dizanteriye yakalanıyor. Çok kötü hastalanıyor. Felaket bir hastalığa yakalanıyor. Normalde dizanteri olan birinin ayağı bile kalkmaması gerekir. Naim Süleymanoğlu Bulgaristan'daki Türkler için halter çalışıyor o haliyle. Deli gibi halter çalışıyor. Sırf olimpiyatlara gireceğim. Orada e, adımı duy- e, Türklerin adını duyuracağım diye uğraştıkça uğraşıyor. Sonra olimpiyatların zamanı geliyor ama Naim Süleymanoğlu hala hasta. Hastalığı atlatmış olsa dahi e, vücudu çok yorgun. Çünkü henüz hastalıktan yeni çıkmış ve çalışamamış. Öyle çok yoğun bir antrenmanı yok. Diğerleri mükemmel spor salonlarında harika teknolojilerle çalışırken Naim Süleymanoğlu küçük bir spor salonunda dizanteriyle mücadele ederken çalışıyor. Yatağı bile orada.
Naim Süleymanoğlu uzun süre çalışıyor, uzun süre çalışıyor. En son olimpiyatlara geliyorlar. Olimpiyatlarda kendi ağırlığından üç katından on fazlasını kaldırıyor. Bu bir dünya rekoru. altmış kiloda henüz hala da bu olimpiyat rekorunu kırabilen biri çıkmadı. Ee, Naim Süleymanoğlu olimpiyatlarda bu rekoru kırdıktan sonra basın toplantısında Bulgaristan'daki Türklere yapılan her şeyi tüm çıplaklığıyla anlatıyor. Süleymanoğlu her şeyi tüm çıplaklığıyla anlattıktan sonra tüm ülkeleri e, doğruyu aramaya yönlendirdikten sonra ülkeler işin aslını astarını araştırmaya başlıyorlar. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler yani gerçekten var mı böyle bir şey tarzında e, araştırmalara başlıyorlar. Ve bunun gerçekten gerçek olduğunu görüyorlar. E, Amerika, Fransa, e, İngiltere, Almanya gibi ülkeler Bulgaristan'a baskı uygulamaya başlıyorlar. Oradaki Türkleri serbest bırakması için. E, bu zulme bir son vermesi için. Türkler de bu konuşmadan sonra, Naim Süleymanoğlu'nun bu konuşmasından sonra ayaklanmalara başlıyorlar. Köyleri yakıyorlar, askerle çatışıyorlar. Bulgaristan artık dayanamayacak noktaya geliyor. Diğer ülkelerin ona uygulamış olduğu yaptırımlardan, kendi vatandaşlarının ayaklanmalarından dolayı ve sınır kapılarını açıyor. Sınır kapılarını açtıktan sonra Türkler, üç yüz elli bin Türk kendi yurduna geri dönüyor ve artık Bulgar zulmü Naim Süleymanoğlu sayesinde sona ermiş oluyor. Bitmiş oluyor. üç yüz elli bin Türk artık özgürlüğüne kavuşmuş, bu zulümden kurtulmuş oluyor. Yani biz Naim Süleymanoğlu'nu sadece Türkiye'ye güreş dışındaki ilk altın madalyayı getirdiği için değil veya e, Türkiye'ye getirmiş olduğu madalyalar için, bize kazandırmış olduğu şeyler için değil, yapmış olduğu bu Türkler için yapmış olduğu bu fedakarlıklardan dolayı da seviyoruz. Biz Naim Süleymanoğlu'nu bunun için anıyoruz. Bunun için böyle bir video çekme gereği hissettim kendimde. Ee, Naim Süleymanoğlu aramızdan iki bin on yedi yılında ayrıldı. Ee, onu saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor, onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev alıyor.
Da ist er aber, da wackelt sogar ein Naim Süleymanoğlu.
Dünyanın en güçlü adamı, son yüzyılın en güçlü insanı.